Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. Kart makinalarından yapılan ödemelerde hız çok önemli. Özellikle yoğun işletmelerde bekleyen müşteriler için her saniye dakika gibi geliyor. İngiltere'de işlerine devam eden işletmeler için Cenap Kaygusuz yönetimindeki Any Business firması iş sahiplerinin bu noktada imdadına yetişiyor. Bu hafta yine hız ve güvenlik sorunu yaşayan bir işletmemize konuk olduk ve yaşananları birinci ağızdan dinledik.
Cenap Kaygusuz'la birlikte farklı bir işletmeye geldik efendim. Hornsey'deyiz. Hornsey Local Supermarket ve yanımızda da işletmecisi İsmail Yalçınkaya bizlerle birlikte. Cenap Kaygusuz da yanımızda, hem bu işletmenin kullandığı e, şu anki faturalar, bu faturalara sağladığı indirimleri konuşacağız. Ama en önemli nokta da şu an elinde bulunan eski kart makinesi. Bu kart makinesiyle ilgili yaşadığı birçok sorun vardı. Bu sorunların hepsine, tamamına çözüm buldunuz. Şu an aslında şöyle diyorum ben, Cenap Kaygusuz'la tanıştıktan sonra hayatı değişen, değil mi? Bir işletme sahibisiniz. Şimdi Cenap Bey'e sormadan önce efendim şöyle bir hikaye sizden dinleyelim. Neler yaşıyordunuz, hangi sorunlarla yaşıyordunuz? Çünkü bu sizin yaşadığınız sorunlar şu an belki de bizi izleyen birçok işletmenin yaşadığı sorunlar, değil mi? Benzer sorunları birçok işletme yaşıyor ve nasıl çözüm bulmamız gerekiyor, bunları da değerlendireceğiz.
Önce dedik ki kart makineyi değiştirelim. On, dediler ki yok dedi, internet provider'ında problem var. Bir tane landline'ı ekstradan landline aldık. Landline'da sorunu çözmedi. Makineyi değiştirelim dedi. yüz yirmi pound verdik. Makineyi de değiştirdik. Gene aynı sorun. Yani bu sefer sorunlar kart vurduğu zaman zaman alıyor.
Sorunlar ne peki?
Yani on dak on saniye, on beş saniye, yani dakikayı da bulan şey. Yani çok bekliyor müşteri. O zaman sıra olduğu zaman müşteri beklemek gereğini duymuyor.
Tabii. Acele ediyor. Herkesin acelesi var bu dönemde.
Acelesi var. Yani bizim burada da kart çok yoğun bir şeydir. Onun için bu en sonunda Cenap Bey'le tanışmamız şey oldu. Cenap Bey'in sorununu çözdük şu an.
Sorunu çözdünüz. Sizin şimdi burada ödemelerin yüzde sekseninden fazlası kartla yapılıyor diyorsunuz. O yüzden kart makinesi sizin için çok önemli.
Çok önemli. Evet.
Bununla birlikte tabii ki ödediğiniz komisyonlar da var.
Komisyonlar söylememe gerek yok. Cenap Bey ilgilendi zaten onlarla. Evet.
Ne kadar mesela ortalama bir kazancınız oldu bu yapılan işlemden sonra?
yüzde otuz civarında net bir indirim vardı.
Cenap Bey
Kendisi, kendisi e, ortağı Abdullah Bey ile geldi. O imzaladığı için İsmail Bey o konuda tam şeyi yok, indirimlerle ilgili bilgisi yok. Ondan biraz şeyde İsmail, şey Abdullah Bey ile biz tamamen yüzde otuz arasında, yüzde kırk arasında bir indirim sağladık. Bir indirim verdik eski validatöre göre indirimlerini aldı. Bir de aynı zamanda da bu makinede oluşan on beş yirmi saniye dakikayı bulan şeyler vardı. Bekleme süreleri vardı. Burada kuyruklar oluşuyordu. Ve kendileri de bir buçuk sene boyunca şikayet ettikleri firma devamlı onlara internet sorunu, connection sorunu, yeni bir te- telefon hattı alalım, fiber optik çekelim, her şey yapılmış. Ama inanmıyorlardı ki hala sorun devam ediyordu. Ve müşteri Hırsızlık olayları, dodgy olaylar da olabiliyor. Müşteri geliyor, dönüyor, makine dönüyor, dönüyor, dönerken bir makineye mi bakacaksınız, ekrana mı bakacaksınız değil mi?
Evet.
Nasıl oluyor? Siz kendiniz anlasın.
Çünkü kameraya bakacaksın mı? Yoksa makine geçip geçmediğine mi bakacaksın? Müşterinin yüz ifadesine mi bakacaksın? Yani zaman alıyor çok.
Cambazlık yapmak gerekiyor yani bunları yakalamak için. <laughs>
Yani e, iş, iş yani kart makinesinin önemi biraz önce İsmail Bey vurguladı, çok önemli. İş yerini bir de hele Covid on dokuzdan dolayı, e, bu koronadan dolayı karta insanlar çok yüklendiler. Doğru mu?
Evet.
Yüklendi. Cash yok artık. E ne oluyor? Kart makinesi sizi beklerseniz sırada adam bırakıp gidiyor. Yanlış mıyım? Biz önceki çekim yaptığımız yerde gördünüz. Bıraktı gitti. Minimum, bir de minimum servis charge'ı vardı orada. Bizde o da yok. Kaldırdık onu. Şimdi adam iki pound da alsa, üç pound da alsa çok ucuz ödediği için. Evet. Eskiden mesela Abdullah Bey de minimum servis charge beş pound olayı falan oluyormuş. Şimdi bizim rate'ler o kadar uygun ki o da yok artık. Adam bırakmıyor.
Evet, şimdi isterseniz şöyle toparlayalım efendim. on on beş saniye bekleme sürelerini minimuma düşürdünüz. iki üç saniyede daha dokunur dokunmaz karttan hemen ödeme alınıyor.
Deneyelim mi?
Hatta e, yapılan ödemelerin hesabınıza geçmesi de
Her gün geçiyor. Hesabımıza her gün geçiyor.
o da önemli değil mi? Ba- Evet.
Hafta sonu da dahil. Her gün geçiyor. Bu da çok güzel bir şey.
Şimdi böyle büyük bir işletmede tabii ki dönen rakamlar da yüksek oluyor değil mi?
Tabii.
Ee, siz de harcamalarınızı ona göre ayarlamak zorunda.
Yani ona göre ayarlıyorsun. Çünkü hafta sonu yok param geldi gelmedi muhabbeti yok. Her zaman paranın hesabında. Rahat, evet. Sağlıklı bir şekilde çok güzel.
Şimdi hız sorununu çözdünüz.
Örnek yapalım mı?
Kesintileri çözdünüz.
Bir penny'lik bir transaction gösterelim mi?
Tabii onu gösterelim. Zaten biz şu an konuşurken o görüntü olarak zaten şu an gözüküyor ne kadar hızlı oldu.
Tamam.
Zaten e, beyefendinin de memnun olmasından zaten ortada. Siz firma olarak bu sorunların tamamını çözdünüz, indirimleri de sağladınız ve şu an baktığımız zaman birçok işletmenin yaşadığı sorunlar değil mi bunlar?
Evet, yani makinaların aslında şu gördüğünüz makineleri insanlar makinelerden dolayı kaynaklandığını düşünüyor. Makine değil. Kendisi örnek. Server. Ödeme sistemine ödeme vurulduğu zaman o karttan ödemenin gittiği Merchant Bank'tan ki server'ınızın gücü, hızı sizin aldığınız ödemenin anlık sahnesinde geçmesini sağlayabiliyor. Şu anda sahneler saniyede geçiyor değil mi?
Evet.
Vurmayla aynı anda hızlı geçiyor. Server önemli. Bizim insanlarımız teknik, yani o makinenin gücüne inanıyor. Değil. Onun bağlı olduğu Merchant Bank'ın server'ının gücü. E, bir önceki iş yerinde gördüğümüz gibi server on beş saniye, yirmi saniye dakikayı bulabiliyor dedi kendisi. Biz saniye ve anlığa indirdik. İş yerinde sıra olayını bitirdik. Sırada queue'de bekleme olayı yok. Bir yandan makineye mi bakacağım, kameraya mı bakacağım, hırsızlık olaylarını bitirdik. Bu şekilde daha iyi bir şey sağladık. Artı dodgy olaylarda makinelerle ilgili e, bu swap sistemiyle ilgili bilgi verdik. Yani makineden artık bir girisi gelip de sahtekarlıkla sizi dolandırma aşamasında yapamayacak. Onları da swap yapamayacak. Onların bilgisini verdik. E, fiyat olarak da yüzde otuz, yüzde kırk bir indirimimiz var. Adamlar zaten kendileri şey için geldi bize. Fiyat için gelmediler. Sorunumuz çözüldü. Bir baklar yanına bir de indirim verdik. İndirimi görünce memnun memnun yani kendilerine sorun.
Çok teşekkür ederim.
E, ben çok memnunum. Yani benim amacım dediğim gibi vizyon olarak bunu, bu sorunu köklü hale, bu bir şey sorunu değil. Bu bir teknik bir sorun ve bir Daha ucuzunu, daha iyi kalitesini sorun kendisine, teknik supportumuz nasıl? Ülkenin en iyi teknik supportu Ingenico. Cumartesi pazar bile servisimiz var. Yani Türk şirketi diye düşünmesinler. Arkamızdaki Virgin Bank milyonlarca müşterisi olan bir şirket. Ve biz onlara da yüzde ellilik discount'ımız var. Onu sağlıyor, distribütör olarak verebiliyoruz. Artı teknik supportumuz da en iyisi. Makine bozulduğu zaman makineyi siz kırmadığınız sürece garantili makineler yirmi dört saatte yenisi geliyor.
Şimdi bir de elinizde faturalar var.
Hı hı.
Değil mi? Elektrik faturaları, ondan sonra başka bir de telefon faturaları mı?
Şimdi telefon ve internet şeyde biz bunları daha yeni bir müşterimiz kendisi. Yani beş, dört beş ay oldu. Evet. Biz şu anda biraz önce ona da baktık. Şirket değişikliğiyle ilgili bir sıkıntısı vardı. Onu nasıl yapacağını bilmiyordu. Ona dedim ki biz yapacağız deyince şaşırdı. Onu da ücretsiz olarak biz onun için yapacağız. Şirket değişikliğini sağlayacağız. British Gaz'da kendisi şu anda. Ve rate'ini de bu o gün şartlarda yenilememiz bugün British Gas ne veriyorsa ondan daha ucuzunu garanti edeceğiz kendisine. Customer service'ini verdiğinin altına çekeceğiz. Onu da kendisi memnun oldu ve bir ücret de almayacağız. Herhangi bir ücretimiz olmayacak. E, onunla ilgili sıkıntımız yok yani şu an için.
Hepsini çözüyoruz diyorsunuz efendim. Siz bu noktada zaten memnunsunuz, onu söylediniz.
Evet, ben memnunum, çok memnunum. Çok teşekkürler bunun için.
Öneriyor musun?
Söyleyecek bir şey öneririm tabii herkese.
Değil mi?
Evet, çok böyle bir sağlıklı bir iş ya da sağlıklı bir kart makinesi, hiç stressiz, sıkıntısız. Söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Harika efendim. O zaman e, bizi izleyen işletme sahiplerine buradan seslenelim değil mi? Özellikle Any Business Servis Direktörü Cenap Kaygusuz ve ekibine ulaştıklarında tüm bu hizmetlerden yararlanabilecekler sanırım. Buradan siz de isterseniz bir çağrıda bulunalım.
Ya biz her zaman söylüyoruz. Toparlama aşamasında servisin kalitesi en iyisi, hızlısı. Serverları öyle olsun. Fiyatlar olarak, garanti olarak daha uygununu garanti ediyoruz. Monitör olarak paranın hesaba geçmesi aşamasında ertesi gün hesaba geçmesini sağlayabiliyoruz. dört saat içinde, iki saat içinde para hesaba geçirebiliyoruz. E, güvenlik de, güvenlik, data security, P C I olsun, bunlarla ilgili bilgilendirme, nereye arayacağını, nasıl arayacağını, hangi şekilde nasıl müdahale edebileceğine ilgili ilgilendiriyoruz. Yani vizyonumuz bunu bütün insanlarımıza, İngiltere'deki bütün, bu adadaki bütün insanlarımıza, bizim iş yeri sahiplerine bunu bilgilendirme yapmak ve onlara o e, tasarrufu sağlayabilmek ve bunu yapacağım. Kafama koydum. Bunu kesinlikle yapacağım. Arkasındayım, sözümün arkasındayım. Herkese yıllık dört bin, beş bin ile on bin pound arasında bir tasarruf sağlayacağım. Bizim takım arkadaşlarımız dediğimiz gibi Türkiye'deki ofisimiz, buradaki ofisimiz de e, arayabilirler. sıfır iki yüz sekiz sekiz yüz yedi sıfır bir sıfır bir, sıfır iki yüz sekiz sekiz yüz yedi sıfır bir sıfır bir hattından bizi aradıklarında en iyi servisi alacaklardır, yani sorun değil bizim için.
Londra Aktüel burada sona eriyor. Haftaya buluşuncaya dek bizlere sosyal medya hesaplarımızdan veya WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. İngiltere gündeminde öne çıkan haber başlıklarını programımızda bulabileceksiniz. Ayrıca londra aktüel nokta com sayfamızdan da tüm gelişmeleri, son dakika haberleri ve güncel konuları takip edebilirsiniz. Programımızda yer almak için bizlere ulaşın. Tüm ekibimiz adına sevgilerimizi sunuyorum. Hoşça kalın.
Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel sona erdi.